Burası benim otelim. Ee, on dakika önce şu yanda motorları çekmiştim yani. Sıfır motorlar, dükkan dükkan. Şimdi karşı caddeye geçiyorum. Bu benim otel. on sekiz katlı. Güzel, memnunum. Şimdi karşı caddeye geçtik. Diyorum ya, her şeye alıştım. Yani bu kadar motorların yani hala daha alışamadım yani. Şurada bir tane Honda bayisi var. Neyse. Yani şurada da şurada sıfır sıfır motorlar var. İçeride aşırı motor vardı. Dün girdim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yetmedi. Yetmedi arkadaş, yetmedi. Ha burada adamın motor indiriyorlar. Yeterli mi? Yok. Tam burada. Sanki karpuz satıyorlar ya. Yani vallahi karpuz bu kadar yoktu herhalde Vietnam'da. Karpuz. Bak burada. Yetti mi? Yok. Şurada bir tane dükkan var karşıda. Burada motor satıyorlar. Karşıda. Dükkan. Gelin gelin. Karşıda motor dükkanı var. Burada da motoru indiriyorlar. Yürümek mümkün değil. Ha bu da şey bekliyor. Yani birisi şey gönderir hemen hemen yola çıkıyor. Çok ucuzlar ya. elli liraya, kırk liraya, otuz liraya götürüyorlar. yirmi liraya. Şurada bir Türk restoranda gitmeye çalışıyorum. Türk restorana gidince aslında yemek yedim. İki tane ekmek yedim. Bir de bir belki orada bir kahvaltı yapabilirim. Tamam. Abi ne, neyin nesi bilmiyorum vallahi. Herkese günaydın. Şu arabanın güzelliğine bak ya. Ha. Tamam. Şu arabanın güzelliğine bak. Bunları kendileri yapıyorlar. Şu, şu modelden en az bir yedi sekiz tane gördüm yani. Çok güzel. Harika. Kapı kulpları da tam sıfır. Vallahi harika gözüküyor ya.
Lambalar, lambalar, şu ince şöyle ayrıntılar. İçerisi gözüküyor mu? Fazla gözükmüyor vallahi. Güneş ama içi de güzel. Ben görüyorum. Sizin görmenize gerek yok. Emir komuta bende. Araba on numara. Seksi. Çocuk yanıma geldi. Telefonu e, ön camını, arka camını üç yüz bin lira yaptı. Ön camını, arka camını üç yüz bin lira yaptı. Bir de kamışı da taktı o. Kameralara, onlara e, ekranlıkta ne bileyim koruluk yani bütün telefonu koruma altına aldık. üç yüz bin lira falan aldı yani. Böyle yürüyen adam, yürüyen e, şey yani. Yürüyen şey. Çantası da var. Ha. Böyle. Okey, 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 okey. Thank you, thank you. Burası, burası gençlik kaynıyor ya. Bir kafeteryada oturdum, şunu aldım. otuz bin lira mı yirmi beş bin lira mı ne aldılar? yirmi beş bilmiyorum, öyle bir şeyler. Tadı güzeldi. Diğer videolarda buluşmak üzere. Ciao ciao. Yani sahibisi şu adam e, herhalde motorların üzerine şey koyuyor. Güneşlik koyuyor. Yani milletin götü yanmasın. Adamlardaki servise bak ya. Bak adam aldı bunu. Adam bunu aldı. Hep bunlar müşterileri yani. Ondan sonra şey koyuyor, müşterinin şeyine koyuyor. Servise bak ya. İlginç ya. Bunu da gördük. Adamların götünü bile düşünüyorlar ya. Lan benim götümü, benim götümü kimse niye düşünmüyor? Vallahi bak milletin götünü. İlginç bir sistem. İlginç. İlginç. Türk restoranına gideceğim, kahvaltı yapacaktım. İştahım kaçtı. Kimse yok. Yani baktım orada bir saatte takıldım. Onun yanında ee, bir limonata gibi şeyler de içtim. Yine girdim içeri. Yine Türk yok. Girmedim içeri. Türk olsaydı biraz sohbet ederdik. Maalesef. Maalesef. Ya bir iş yeri oluyorsa o ülkenin vatandaşı olsun ya. Yani şu bu eksiklik ya. Polonya'da da öyle. Yani ben Çin restoranta gittiğim zaman Çinli görmek istiyorum ya. Yani kebapçıya gidiyorsun, Türk görmek istiyorum. Şunu, şunu anlatamadım ya.
Neyi anlatıyorsun lan sen? Milletten çok şey. De kendimi göstereyim. Karizmatik. Karizmatik. Aa, benim eski arabam ya arabam. Bundan eski arabam Q yedi. Çok memnun kaldım. dört sene mi sürdüm? dört sene sürdüm. Leasingi bitti. Sattım. Onun yerine şu anda elektrikli arabam var. Ayda, ayda, ayda beş mi? Çok memnunum. Onda da memnunum. Tam doldurduğu zaman beş yüz elli kilometre gidiyor. Benim evde de güneş enerjisi var. Bedava dolduruyoruz. Bedava bedava sürüyoruz. Önceleri leasing ödüyordum. İşte altı bin beş yüz lira, Audi altı bin beş yüz zlot. bin beş yüz euro mu ne yapıyordu? Bir de ekstra benzin. Yine bir üç bin zlot gidiyordu. O da yedi yüz, yedi yüz euro mu yapıyoruz bilmiyorum o aralar. Şimdi işte o yedi yüz euro vermiyoruz. Leasingini ödüyoruz. Hemen kayboldum mu ya? İşte böyle. Yani elektrikli arabada memnunum. Biraz yani duygusu yok ama duygu yok. Sessiz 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 gidiyor. Ulan bunlar spor yapıyorlar ya. Ulan böyle spor salonu mu olur Allah'ını seversen. Allah'ını seversin ya. Pencere açık. Ha. Spor salonu gösteriyor. Şeyler açık. Ha. Adam mey- meyve suyu buraya getiriyor. Meyve suyu ya. Geldim geldim diyor. Meyve suyu. Meyve suyu hizmeti. İlginç bir spor salonu. Basit yani. Polonya'dakiler daha güzel. Vay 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 vay. Şiş kebap, şiş kebap, Adana kebap. Ben alayım mı ya? Ha, Tony beef. Niye Tony beef? Tony beef. Tony beef beef? No.
It's the box.
Bok. No, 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 no.
Yeah.
One, one, one.
One for you.
No, that. Two.
Yeah, I I I have the with the broken rice.
Tak, okay, rice.
Okay. Yeah.
No. Dobra. Okay, two. Tak, okay. One. One jeszcze ryż, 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 tu, ta porcja.
One this. Okay.
Jeszcze mięso tu, tu. Salat, pomidor. Geldi anlat.
Yeah, yeah, yeah. Okay, okay.
Okey.
Tamam ya.
Anladıysan beni sikeyim. Burası neresi? Bilardo salonu.
Şurada bir yemek yiyeyim. Alın size. Yani böyle içlere girdiği zaman fiyatlar çok düşüyor. Mesela on beş lira, kahve on beş lira. Bedava yani. elli sente kahve. Yani bedava yani bu fiyatlar bedava. bir dolar, bir dolar, bir dolar, bir dolar. Ha bunlar ne, ne, ne siz benim buna portakal suyu on sekiz lira, yirmi lira bedava. Bedava. Ben bilardo salonu size göstereyim. Hep erkek ya. Hep hıyar tarlası. Hep hıyar tarlası. Ulan içeride, iç, içeride sigara kokuyor ya. Ben şurada bir yemek yiyeyim. Şöyle soğuk, bir çift soğuk su alayım. Ha, kız benim yemeği hazırlıyor. Ulan bir saat önce yemek yedim ya. Bunların pirinçleri Ermeni parasıyla beş para etmez yani. Ulan Ermeniler niye öyle? Vallahi öyle diyorlar. Bizim, bizim orada öyle bir laf vardı. Ermeni parasıyla beş para etmez. O yeter yeter. Amına koyayım. Sen tad yokken amına koyayım bir de dolduruyor. Et koy onun yerine. Dingil. Beni kızdırma, size bağış vermem ha. Neyse. Sonra çekerim ne kadar ödedim söylerim yani. E, fiyatını nasıl göstereyim? Ha, fiyatı yok. Eldiven takıyor. Hijyen. Hijyen önemli. Onları koyma ya. Abla yeter, abla yeter. Abla yeter. Ha. Ha, tut goronso ya. Ha, ha, dur, dur, dur. Ha, oh, oh no, dobro, okey. Süper, süper. Thank you. Ha, bana sıcak ver. Bir de kesiyorlar. Hı, tamam. Kuzu eti de yiyoruz. Bu iş tamam. Getir abla getir. Bir de bir soğuk su içeyim. Bana afiyet. Ha, yemek geldi bu. Buna yirmi beş bin lira aldılar. Biraz yani ucuz. yirmi bir dolar. Şu adamı çekeyim. Adam dışarıda pişiriyor. Ha, bir de bana soğuk su hazırlıyor kız. Sözde bu bedavaymış. Öyle anladım. Soğuk su veriyor bana bedavaymış. Teşekkürler abla. Teşekkürler. Ha, tamam tamam bu işte tamam. O, yemek yemek eğer yemek istiyorsanız e, içlere doğru gidin böyle iç iç içlere doğru. Bunu ben almaya geldi ya.
Ne o? Bir tane, bir tane motor çağırdı. Ha sen? Aha, buymuş ya. Thank you, thank you. Ha, şimdi bununla şeye gidiyorum ya. Ketçap'tan Türk restoran, oraya gidiyorum. Oldu, görüşürüz.